Ay bu kapı durmadı. Durmadı bu kapı. Ay bitmedi Gülnaz ablanız, bitmedi kapılar. Gel canım gel, hoş geldin.
Ne habersin?
İyiyim, nasıl olayım? Sen nasılsın?
Ay ben de iyiyim. Seninle konuşmak istediğim bir konu var.
Konuş canım konuş. Bu ara herkes benimle bir şey konuşuyor. Sizin bütün sülalenin yükü benim omuzlarımda.
Ya ailemizin terapistisin, öyle düşün. Şimdi bak, ben düşündüm, taşındım. Hakan'ı kaybetmek istemediğime karar verdim.
Öyle mi? He, biraz jeton geç düşüyor ama düşüyor diyorsun ya.
Ya Gülnaz abla şakanın sırası değil şu anda. Adam yarın gidiyor, ne yapacağız?
E ne yapabiliriz işte? Düşünmek lazım yani.
Senin aklına bir şey geliyor mu?
Düşüneceğiz, bulacağız, bir yol bulacağız.
Gülnaz abla, aslında benim aklıma bir şey geliyor.
Hı. Nedir?
Yani biraz senin dünyandan bir şey, böyle kriminal.
Söyle.
Ben diyorum ki Hakan'ı kaçıralım.
Kaçıralım.
Nasıl, çok mu abuk?
Diyor, çok mantıklı. Kız adam kaçırma diyorsun. Allah Allah. Ya size ne oldu? Ben aranıza girdiğimden beri hepiniz yani illegale attınız kendinizi. <laughs> Allah Allah.
Ay yapamaz mıyız yani, olmaz mı? Ha?
Yok madem istiyorsun kaçıralım, ne yapalım yani? <laughs>
Ay çok romantik değil mi Gülnaz abla?
Ee, çok romantik, çok romantik. Ee,
Nasıl yapacağız peki?
ama işte bunu, bu bir beni bile aşar. Bir üst mertebeye başvurmamız gerekiyor.
Bir üst mertebe.
Bu işi yapsa yapsa o yapar.
Ama ya Hakan direnirse? Sonuçta çok kaslı, yakışıklı, uzun boylu, six-pack'li.
Ayça, Ayça gel konumuz başka. Şimdi onları boş ver. Sen dua et, abim kabul etsin. Yoksa biz nasıl yapacağız, nasıl kaçırırız koskoca adamı böyle arabaya falan sokacağız?
Abim kabul eder mi peki?
Bilmiyorum ki. E bir sorayım ya, arayayım sorayım ha.
Hadi ara sor.
Abi diyeyim bizim sana ihtiyacımız var diyeyim.
Yedi, yedi, yedi.
Kapı durmuyor, kapı durmuyor, dertler bitmiyor. Hiç bitmiyor.
Hasan abi kabul etsin.
Aa abi hoş geldin.
Hoş bulduk.
Aa, ay yine...
Ay gel gel bak Ayça da burada.
Ay manifestimin hızına bak. Hasan abi merhaba.
Gel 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 otur.
Merhaba, nasılsın kızım?
Hoş geldiniz.
Şurada, burada bir yerde böyle işim vardı da bir gelin dedim.
Otur abi otur.
Hatırını sorayım, bir ihtiyacın var mı?
Ay canım abim yok hiçbir ihtiyacımız yok sağ olasın. Abi börek var tam ağzına layık getireyim mi çayla?
E, getir bakalım.
E, getireyim hadi.
<laughs>
Ne oldu Hasan abi?
Hiçbir şey yok. Bu bahar dallarına bakıyorum da Filiz Hanım çok sever.
Tam bize de hazırlayacaktım, sana geldi iyi oldu. Abi vallahi inanır mısın biz şimdi Ayça'yla seni konuşuyorduk. Seni konuşuyorduk.
Evet.
E, sen pat diye geldin, hemen üstüne geldin.
Bu e, Gülnaz bu bahar da bahar dalları bu ne alakası var bunun ya?
E, Filiz abla bana gelirken ay canım benim getirmiş.
<laughs> Evet evet Filiz Hanım çok sever bahar dallarını. Ben de bari onu alayım.
Evet çok sev.
<laughs>
Allah abicim. Ay abi biz de bayağı seni konuşuyorduk. Pat sen geldin, çok <laughs> üstüne oldu.
Hayırdır?
Hayır hayır. Ee, bu kızcağızın bir derdi var. Vallahi çözsen çözsen bir tek sen çözersin abi.
Vallahi işte elimden gelecek bir şey varsa yaparız yani nedir?
Hasan abi, şimdi biz bir adam kaçırmak istiyoruz.
<laughs> Efendim anlayamadım.
Yani durum böyle. Bize yardım edebilecek misiniz?
Ya şimdi kızım yani yardım etmesini ederim de bak sen de hatalısın ha.
Evet, ben de hatalıyım. Biraz fazla uzattım.
Anladım.
E, bu biraz geriden geliyor abi.
Sen şimdi bu <laughs> adamı kaçırmak istiyorsan sen demek ki Hakan'ı çok seviyorsun ha.
Evet Hasan abi, seviyorum.
Ee, şimdi bak ama bana bir söz vereceksin. Ama Hakan'la barıştığın zaman ondan özür dileyeceksin. Kendi hatalarını onun üzerine yüklemeyeceksin. Anladın mı kızım?
Tamam Hasan abi, söz.
Tamam. Yardım edeceğim.
Ay abi sevenler kavuşacak, sağ ol.